Hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Bugün patikin dibini koruyayım. iki bir iki üç dört beş altı yedi sekiz sekiz tek kurdum. bir Bunu çek işledim. Bu, bu şişten çıkardım. iki üç iki şişin üstüne aldım. Şimdi diğer şişe devam edeceğim. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. Şimdi bu şişte fazla edeceğim. bir iki iki tane işledim. Bunun önüne atayım. Oldu üç dört beş altı yedi, bir tane fazla edeyim. sekiz. Burada iki tane kalmış. sekiz dokuz on. bir iki iki üç dört beş altı yedi sekiz. Burada iki tane kalıyor fazlaydı. bir iki sekiz dokuz on. Bu şişte iki şişi işleye fazla etmeyeyim.
Bir sırada fazla oluyor, bir sırada olmuyor. yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi su fazla olan sıraya geçeyim. bir, iki, iki işledim. Üçüncüde önüne batırıyorsun, fazla idisi. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Batırayım önüne. İkinci şişe geçtim. bir, iki, iki işledim, önüne batırayım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki kaldı. Burada önüne batırayım. on, on bir, on iki. Şimdi iki şişe, bu iki şişi işleyeyim. Bir sırada fazla oluyor, bir sırada olmuyor. Bunlar on sekiz tane oldu, aynıdır böyle. on sekiz oldu mu dört şişe alanı. on sekiz olana kadar işleyeyim. Oldu. Şimdi dört şişin üstüne alayım. bir, iki, fazla edeyim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tek oldu. Şimdi ikinci şişimize geçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada iki kali bir tane fazlaydı. sekiz, dokuz. Üçüncü şişe geçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Onuncu şişe geçtik. Dördüncü şiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz. Şimdi bu burada her zaman bu taraftan iki işlisin, bu tarafta iki kali bir tane fazla edisin. Bir sıradan yapıyorsun, bir sırada yapmışsın. Şimdi on beş tek olana kadar ben bu dört şişi işleyeyim. Bunlar her biri on beş tek oldu. Şimdi bunun dibini koruyayım, buradan bitireyim.
Beyaz ipi aldım. Bir tane lila işledim. Şimdi beyaz ipi işleyeyim. Bir o, bir lila. Bir beyaz, bir lila. Bir beyaz, bir lila. İkinci şişe geçtim. Bu üç şişi de bir beyaz, bir lila işleyeyim geleyim. Diğer şişe geçtim. Bu üç şiş, dört şişi işledim geldim. Şimdi birinci şiş. Beyazın üstüne lila, lilanın üstüne beyaz. Bunu burada bağlayayım. Böyle bu üç, bir beyaz, bir krem, ee, lila. Beyazın üstüne lila, lilanın üstüne beyaz. Bu üç şişi de böyle işleyeyim geleyim. İki sıra bunları işledim geldim. İki sıra lila, sade lila işleyeyim.
Sırayı lila işledim. Bu üç sıra şişi düz işleyeyim. Bu üç şişi işleyeyim. Bir daha dörtüsünü işleyeyim. İki sıra düz işleni. Düz işledim. Bu sade bu renkte liladan iki sıra dört şişi bir iki kere işledim. Şimdi burada bunu atayım yoksa video uzun oluyor. İzlediğiniz için te teşekkür ederim.